Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Legion Network'ü Trust Wallet'a nasıl aktaracağız, nasıl import edeceğiz bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar birçok arkadaşımız MetaMask kullanmadığını, Trust Wallet kullandığını söylediler ve nasıl yapılacağını bilmediğini ilettiler. Ben de tekrardan onlara göstermek amacıyla bu videoyu yayınlıyorum sizlere arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada yaptığım işlemleri aynısını yaptığınız zaman bu işlemler olacaktır. Yani videonun altına ben de o görünmüyor, bu görünmüyor yazmanın bir alemi yok. Sizler de mobilde nasıl her şey görünüyorsa, açıksa bende de şu anda aynısı var. Yani ben burada ne alıyorsam sizlerin uygulamasında da aynı yer var, aynı buton var. Aynı yerleri tıklayarak bu işlemleri tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar Legion Network uygulamasını açıp ilk önce Private Key alacağız. Legion Network uygulamasına giriş yaptım. Wallet bölümüne tıklıyorum. Sağ üst tarafta bulunan 3 çizgiye tıklayacağım. Bazı arkadaşlarımız demiş ki ben de demiş burası beyaz çizgi görünüyor. Oraya tıkla kardeşim, iPhone'larda öyle görünüyor. Bu Android olduğu için 3 çizgi görünüyor. Benim de telefonum iPhone'da kendi kullandığım uygulamada sağ üst tarafta beyaz vardı. Tıkladım onun üstüne, aldım private key'imi. Şimdi 3 çizgiye tıkladınız. Buradan Export Private Key'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bizden şifremizi girmemizi istiyor. Şifremi giriyorum ben. Confirm diyorum ve gördüğünüz gibi benim private key'imi verdi arkadaşlar. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra buradan çıkıyorum arkadaşlar. Trust Wallet uygulamasına giriyorum. Zaten bu Trust Wallet uygulamasını soran arkadaşlar nasıl kullanılması gerektiğini biliyorlardır. Tıklıyorum arkadaşlar. Hemen şifremi giriyorum ve giriş yapıyorum. Trust Wallet uygulamamı açtım arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Private key'imi buraya import edeceğim. Ayarlar bölümüne tıklıyorum. Buradan arkadaşlar cüzdanlar bölümüne tıklayıp sağ üst tarafta bulunan artı işaretine tıklıyorum. Burada zaten bir cüzdanım var butonuna basıyorum. Burada Smart Chain ağını seçiyorum. Burada gizli anahtar bölümü olan yere tıklıyorsunuz. Burada gizli anahtarınızı arkadaşlar kopyaladığınızı yapıştırıyorsunuz. Daha sonra cüzdan bir adı yazılan yere buraya arkadaşlar Legion Network yazabilirsiniz. Bir de kaldıralım şöyle. Daha sonra içe aktar diyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanım Legion Network'te içe aktarıldı arkadaşlar. Zaten sizler buraya nasıl token eklemeniz gerektiğini de biliyorsunuz. Peki token nasıl ekleyeceğiz? Ana sayfada al butonuna basıyorum. Burada ara bölümüne LGX yazıyorum. LGX karşıma çıkmadı. Özel token ekle diyorum. Benden kontrat adresi istiyor. Yine CoinMarketCap'e geçiyorum hemen. CoinMarketCap'e geldim. LGX'i buldum. LGX'in profilini açtım. Kontrat adresini aldım arkadaşlar. Geldim buraya kontrat adresini yapıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi adı, sembolü ve ondalık sayıları otomatik geldi. Tamamlandı diyorum arkadaşlar ve LGX'lerimi gördüğünüz gibi ekledi. Tekrar geri geliyorum. Legion Token burada görünüyor şu anda. Sevgili arkadaşlar, şu an Legion Network'ten bizler claim işlemlerini gerçekleştirmedik. Sizler de Legion Network'ün duyuru kanalına giderek yaptıkları duyuruları takip edin lütfen. Bizler de tabii ki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ama 24 Nisan'da claim'lar açılacak arkadaşlar. O yüzden şimdi bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Adamlar bunu duyurusunu gerçekleştirdi. Demek ki bildikleri var. Bizler de arkadaşlar bu işlemleri gerçekleştirdik. Yaparken kendi kullandığınız cüzdanları kullanmayın. Farklı cüzdanlar kullanın arkadaşlar. Çünkü ileride farklı sorunlarla karşılaşmak mümkün olabilir. Arkadaşlar bu proje scam ya da değil demiyorum ben. Proje hesabımıza parayı gönderir, scam değil deriz. Göndermezse de flag gibi olur yani. Bu işler böyledir. O yüzden sizler de buraya kesin gelecek gözüyle bakmayın lütfen. Böyle airdroplar arkadaşlar bazen gelir bazen gelmez. Lanke'ye birçok kişi scam dedi. Milletin hesabına 1000, 1500, 2000, 10.000 dolar gönderdi yani. O yüzden sizler de bu adımları uygulayın. Paranız gelirse bereket versin dersiniz, geçersiniz sevgili arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.